Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı halka arz ediyor. Mart yirmi bir tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'na onayına başvurdular. bir milyar yüz yetmiş üç milyon dört yüz beş bin adet hisse satılacak. Sabit fiyat ile talep toplamı olacak. Fiyat belli değil, oransal dağıtım yapılacak. Mayıs-Haziran ayında da e, çıkması beklenmekte. İzahnamesine baktığımız zaman ortaklığımızın çıkarılmış sermayesini üç milyar beş yüz yirmi milyon T L'den dört milyar altı yüz doksan üç milyon T L çıkarılması nedeniyle artırılacak bir milyar yüz yetmiş üç milyon T L nominal değerli payların halka arzına ilişkin izahnamedir. Ayrıca izahnameye Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Ziraat Yatırım ve Kamu Aydınlatma Platformu'nun internet sitelerinden de ulaşabilirsiniz. Burada da toplam çıkarılacak pay adedini bize göstermekte arkadaşlar. bir milyar yüz yetmiş üç milyon dört yüz beş bin adet büyük bir oran. E, halka arz süresi ve tahmini halka arz takvimi de halka arz edilecek paylar için iş günü belirlenmemiş. Bu sürenin başlangıç ve bitiş tarihleri ilan edilecek tasarruf sahiplerine satış duyurusunda belirtilecektir. Halka arzın iki bin yirmi bir yılının ilk yarısında yapılması planlanmaktadır. Satış yöntemine geldiğimiz zaman halka arza satış e, Ziraat Yatırım liderliğinde oluşturulacak konsorsiyum tarafından sabit fiyat ile toplam talep toplam e, talep toplamı ve en iyi gayret aracı yöntemiyle gerçekleştirilecek. Zaten burada da yurt içi bireysel yatırımcılar dağıtımda arkadaşlar oransal olarak söylemiştik. Burada da e, netleştirmek için e, daha iyi e, netleştirmek için buradaki yurt içi bireysel yatırımcılar dağıtımını da sizlerle paylaşmak istedim. İlk aşamada mükerrer talep kontrolü yapılarak talepte bulunan tüm yurt içi bireysel yatırımcılara yatırıcı, yatırımcı bazında birer adet pay verilecek. Daha sonra oransal dağıtım yöntemi vasıtasıyla yurt içi bireysel yatırımcılar için geriye kalan tahsisat miktarının kalay, kalan pay talep miktarına bölünmesiyle arzın talebi karşılama oranı bulunacaktır. Bu şekilde dağıtım yapılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, hayırlı olsun. E, şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.